İmtihanda muaf kulu yoktur Allah'ın. İlk insan babamız Adem aleyhisselam hayata imtihanla başladı. Hem ne ağır imtihanla başladı. Bir düşünebilseniz, dünyada altı kişisiniz, insan başına bir kıta düşüyor. O kadar rahat bir dünyadasın. Şu sorun, bu sorun yok. Altı kişisiniz, iki çocuğun var, biri öbürünü öldürüyor ve ilk cinayetle karşılaşıyorsun. Ölüm nedir? Bunu bilmiyor insanlık henüz. Ölünce insan gömülür, böyle bir bilgisi de yok insanlığın. Şimdi cinayet haberleri bize kolay geliyor. Öldürdü, öldürdü, öldürdü. Neredeyse cinayet olmasa bir gün haberler boş kalacak. Ama Adem Aleyhisselam'ın gününü düşün. Ölüm nedir? Nasıl ölünür? Ölünce ne yapılır? Böyle bir bilgi de yok ortada. Akşam geliyorsun, bakıyorsun ki çocuğunun biri yok. Bu bir imtihan. Kaldı ki Adem Aleyhisselam zaten yaralı geldi bu hayata. İşte imtihanı Allah'ın. İlk insan, ilk peygamber, ilk imtihan. Hep ilk. Nuh Aleyhisselam şaka değil. Dokuz buçuk asır Allah'ın hoparlörü gibi dolaştı yeryüzünde. Dokuz buçuk asır. Büyük bir hizmet yaptı Allah'ın dinine. Eşi benzeri bulunur bir şey değil. Onu da Allah imtihan etti. Yüreğinden imtihan etti hem de. Ciğerinden imtihan etti Allah. Kendi evinde yankı bulmadı Allah'a daveti. Gözlerinin önünde biricik oğlu kafirler gibi boğuldu gitti. Gemisine, ailesini alamadı. Bir baba için, dokuz yüz elli sene Allah'a gelin diyen birisi için, oğlunun Allah'tan uzak kalması dayanılır bir acı mıdır? Dayanamadı nitekim. Ağladı, sızladı. Peygamberler bile Allah'ın imtihanından muaf değiller. Ağladılar. İbrahim Aleyhisselam hiçbir şerefi olmasa, sadece Muhammed Aleyhisselam'ın büyük dedesi olmak şeref olarak ona yeter. O bile sıkıntı çekti. O bile bu imtihandan muaf olmadı. En azından babasıyla uğraşmak zorunda kaldı. Babasını cehennem kütüğü olarak melekler kaydettiler. O da bunu gördü. Hanımıyla uğraştı.
Çocuğu ile Allah onu da imtihan etti. İbrahim Aleyhisselam bile on dakika imtihandan muaf bir zaman yaşayamadı. Nemrut'la uğraştı, Firavun'la uğraştı. Uğraştı. İbrahim Aleyhisselam bile e, peygamber babası, peygamberler babası bir insan, Allah dostu, Halilullah ama imtihanda, imtihanda.